Ben deprem zamanındaki gibi sesini çıkartmıyorsun falan. Yok efendim keşke biz ekibimiz burada hala. Halen gizli gizli yardım yapıyoruz biz biliyor musunuz? Bunu da açıklayayım buradan.
Nasıl gizli gizli?
Keş, keşke açık açık yapsaydık da herkesi teşvik etseydik ama Babala ismi artık tehlikeli e, bir şey.
Nasıl gizli gizli? O duruma mı geldi?
Tabii tabii.
Allah Allah.
E, hani herkes bağlandı ortak ortak canlı
İnanılır gibi değil.
Evet.
yayınlar yapıldı.
Bu çok üzücü bir şey.
Paralar toplandı. E, tabii çok üzücü.
Çok üzücü.
Hani paralar toplandı ya herkes bağlandı yayına. Biz de dedik ki madem öyle hani bize bu kadar sövüyorsunuz hiç fark etmez. Bize sövüyorlar diye değil de insanlara belki bir damla su olur diye para göndermek istedik. Bağlamadılar bize.
Ay şey, tek
Bağlamadılar. Ne dediler?
Ben içeriden
yürek, tek Türkiye kampanyasını.
Ne dediler?
Tabii tabii. Şimdi tabii ki milyonlarca kişi başvuruyor. Kolay değil sizi bağlamak da sizi bağlandığınızda bir kulak kesilir izleyenler de değil mi?
Tabii.
Bağlanması lazım yani. Bakın bu çocuklar da milletinin devletinin yanında <laughs> demeleri lazım. Hadi hiçbir yerden görmediyseniz televizyonda görürsünüz belki. Aldığım istihbarat şu. Yalan istihbarat da almam öyle güvendiğim isimler. Orada reji odasından işte Babala TV arıyor. Bağlayalım mı? Babala TV falan yapmışlar.
Olmaz böyle bir şey ya.